Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda yarım döner merdiven dengelemesi yapacağız. Aslında ben bu videoyu daha önceden yüklemiştim ama bir yerde bir e, eksiklik olduğunu fark ettim. Tekrardan çekiyorum. Şimdi şöyle başlayalım. yüz otuz santim olsun merdiven kol genişliğimiz. yirmi santim merdiven kovası. Tekrar yüz otuz santim. yüz otuz santim de bu taraf. Evet. Şimdi merdivenimizin merkezini bulalım. Merdivenimizin merkezi için buradaki merdiven evini ölçüyoruz. iki yüz seksen. Bunun yarısı yüz kırk. Offset yüz kırk. yüz kırk bu tarafa, yüz kırk bu tarafa ve buraya bir point koyuyoruz. Şimdi P T'ye şunu biraz artıralım. Şimdi noktamız burada. Burası bizim merkezimiz. Şimdi şu kısımlarını trimleyelim. Şunları da silebiliriz. Şimdi bu noktada buradaki kovamızın şuradaki o yuvarlak hattını ve çıkış hattının yuvarlak hattını çizeceğiz. Şimdi bunu isterseniz bir daireyle de yapabilirsiniz. Buradaki noktadan şöyle bir daire. Tabii çıkış hattımızı da offsetleyelim. Şimdi arkadaşlar çıkış hattımızı belirlemek için şöyle bir yol izliyoruz. yüz yirmi santime kadar olan e, kol genişliklerinde tam yarısını alıyoruz. yüz yirmi santime kadar olan merdivenlerde tam yarısı çıkış hattı ama yüz yirmiden daha fazla olan e, kol genişlikleri fazla olan merdivenlerde ise korkuluk tarafından altmış santim bu tarafa e, veriyoruz. Buradan burada şöyle. Şimdi bu ne demek? E, bir insan, e, yetişkin bir insan kolunu buraya koyarak e, rahat biçimde çıkışını sağlaması e, demek, e, ergonomik biçimde. Şimdi tekrardan C Enter. Şöyle. Şimdi trim kısımları trimliyoruz. Şöyle.
Evet, çıkış hattımızı da yaptık. Şimdi basamak ortadayla başlayalım önce. Tam ortadan bir çizgi. Şimdi trim. Şöyle. Point'i de artık kaldırabiliriz. Trim. Şimdi measure komutuyla buradaki çıkış hattını böleceğiz ama önce join yapmamız gerekiyor. İkisi şu anda yay ve çizgi bir birleşik değil. Join tek parça haline geldi. Measure. Measure'ın nereden tıkladığımız önemli. Çünkü burada bilinmeyen bir uzunluk var ve bunu biz eşit parçalara bölmek istiyoruz. Yani yirmi dokuz santim eşit parçalara. Ee, şimdi buradan tıkladığımızda fazlalığı buraya verecek. Eğer buradan tıklarsak da fazlalığı buraya verecek. O yüzden nereden tıkladığımız önemli. Buralardan bir yere tıklıyorum ve yirmi dokuz yazıyorum. Enter. Bunu biraz küçültelim. Şimdi düz rıhtımızın başlayacağı yeri ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bizim çıkış hattımız şey merdiven kol genişliğimiz yüz otuzdu. yüz otuz santim, bir tane daha yüz otuz. Yani şunun e, aslında iki yüz altmış offsetlenmesi demek bunun. Offsetleyelim. yüz otuzun iki katı şöyle. Şöyle. Şimdi bu çizgi hangi noktaya yakınsa oradan başlayacaktır bizim e, döner merdivenin döner basamakları, döner rıhtlar. E, bunlar buradan sonrası düz devam edecek arkadaşlar. Yani şu çizgiden düz rıhtımızı başlatıyoruz. Şöyle. Tabii kaç tane rıht olacağı kat yüksekliğine göre belirlenecek. Bizim şöyle üç tane olsun örnek olarak. Şimdi tam şu düz rıhtın başladığı noktadan bir çizgi indiriyoruz aşağıya doğru. Bu yardımcı doğru yöntemiyle de merdiven dengelendirmesi arkadaşlar. Başka dengelendirme yöntemleri de var. Şimdi basamakların bir kenarı en az on santim olmak zorunda. Bunu sağlamak için de şunu yapıyoruz. Burada iki basamağa hitap edeceği için yarıçapı on, yani toplamda çapı yirmi santim olan bir daire çiziyoruz şu noktadan. Yani buradaki ilk önceki yaptığımız pointten değil arkadaşlar. Şimdi buradan Şu kenarından bir çizgi çizdim. Tam şu noktaya yakalandım. Daha sonra bu zaten e, ortadaki çizgimiz, rıhtımız. Extend. Bunu şu şuraya kadar uzatıyoruz extend'le. Şöyle. Şimdi bir buraya, bir buraya çizgi. Şimdi bu, bu çizgiler e, nereden geldi? Birisi buradan geldi. Birisi de buradaki ortadan geldi. Şimdi bu ikisinin arasındaki mesafeyi ölçüp aslında buraya e, dağıtabiliriz. Ama bunun en kolay yolu şuradaki çizgiyi şuradan çoğaltmak. Copy. Şuradan tutuyorum. Aşağıya doğru şöyle kopyalıyorum. Yeteri kadar kopyalıyorum. Şuradaki noktalara yetecek kadar. Şimdi sırasıyla buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya sırayla sırayı takip ederek şu şekilde. Şimdi extend'le bunu uzatıyoruz. Artık buradan gerisi trim. Şunları da siliyoruz. Şimdi trimleyelim. Burayı silelim. Yardımcı çizgilerimizi. Burayı da trimliyoruz. Yine noktalarımız yardımcı nesnelerdi. Bunları da silelim. Şimdi buradaki bütün çizgilerimizi mirrorlayalım. Tam ortada. Evet. Tasarıma göre de planımıza göre de çıkış hattımızın yönünü ok işareti ve daire ile gösterelim ve rıht ortada dengelendirmeyi bitirmiş olalım. Şimdi basamak ortada dengelendirmesi yapalım. Bunun için şu kısımlar ortak, aynen aynı ölçüleri kullanacağımız için şunları alıyorum. Bu tarafa kopyalıyorum.
Şimdi tabii şunlar biraz uzayabilir veya kısalabilir. Öncelikle yine şu ortadan çizgimizi çizelim. Tabii basamak, basamak ortada olacak. Bunu sileceğiz. Rıht orta, şu anda rıht gibi görmeyelim bunu. Sadece yardımcı bir çizgi. Şimdi buradaki çıkış hattını yine measure'la burada yirmi dokuza bölmüştük. yirmi dokuzun yarısı on dört buçuğa bölüyoruz arkadaşlar. Yine buradan tıklıyoruz. Bu taraftan tıklamıyoruz. Bu taraftan tıklayarak on dört nokta beş Enter. Şimdi buradaki ilk noktayı buraya mirror yapıyoruz tam ortadan. Şöyle. Şimdi bizim amacımız şu iki noktayı bulmak. Bu iki nokta belirlendikten sonra artık şu ortadakileri silebiliriz. Birer atlayarak. Şimdi şu ilk nokta duracak. İkinci ve ondan sonra birer atlayarak. Bunları siliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi de şuradaki en dar kısmını yapalım. Bu sefer beş yapıyoruz. beş yapmamızın sebebi sadece bir basamağa hitap edecek olması. Burada, burada on yapmıştık yarıçapını. Çünkü iki basamağa hitap ediyordu. Şöyle. Burada tek basamağa hitap edeceği için yarıçapı beş olacak. Şimdi buradan şuraya, buradan da şu noktaya yakalanıyoruz. Noktalara yakalanmamızı sağlayan node aracı. Şimdi e, düz basamağımızı yapalım. Offset yüz otuzdu bizim merdiven kol genişliğimiz. Bir yüz otuz daha yapalım. Şimdi hangine yakınsa, hangi çiz noktaya yakınsa oradan düz rıhtımızı başlatıyoruz. Yani şu nokta. Şimdi bu noktadan şöyle çizgimizi çizelim. Yani bundan sonrası da düz devam edecek. Yani bundan gerisi döner olamaz arkadaşlar. Buradan sonrası döner olacak. Şimdi buradan aşağıya doğru bir yardımcı doğru. Yardımcı doğrumuza şuradaki iki çizgimizi uzatacağız. Extend.
Bir de bunu uzatıyoruz bu tarafa doğru. Evet. Şimdi şu ortadaki çizgiyi silebiliriz. Çünkü ortada bir basamağımız oluşacak arkadaşlar. Şimdi şu iki noktanın arası <clears throat> önemli. Şimdi şu çizgiyi alıyorum. C O Enter. Buradan kopyalıyorum. Yeteri kadar kopyaladıktan sonra line'la sırasıyla şuradan birleştiriyorum noktalara. Şunu da silmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tam olarak yakalanıyoruz. Extend. Evet. Şimdi trim işlemi yapalım. Kovanın içindeki bütün çizgileri trim yapıyoruz. Şunlar yok. Evet. Şimdi mirror. Tabii noktalarımızı da silelim. Şu kısımda trim. Buradaki rıhtlarımızı seçtim. M I Enter. Tam ortadan mirror yapıyorum. Bu da yardımcı çizgiydi. Onu da siliyorum. Çıkış hattımızı da yine yönünü verelim. Ve dengelendirmemizi bitirmiş olalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bakacak olursak aradaki farkları e, görelim. Şimdi burada rıht ortada. Burada da basamak ortada. Bu işlemi yapabilmek için sadece ne yaptık arkadaşlar? Şuradaki e, da yardımcı dairemiz beş santim yarıçapı. Burada on santim oldu.
Burada yirmi dokuza böldük çıkış hattını measure komutuyla, M E komutuyla. Burada da on dört buçuğa böldük. İlk şuradaki noktalar kaldı. Sonra birer atlayarak sildik. Onun dışında çok bir fark yok arkadaşlar. E, dengelendirme mantığı e, bu şekilde. Evet, hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.